Esenler esnafı Gazze için anlamlı bir dayanışma örneği sergiledi. İlçe esnafı ve Giyimkent'te kurulan indirim çadırında Cuma günü yapılan tüm satış gelirleri Gazze'ye bağışlanıyor.
Gazze için bir araya geldiler. Esenler'de yüzlerce esnaf elde ettiği gelirini Gazze halkına gönderiyor.
Giyimkent esnafı Gazze'deki insanlık trajedisine sessiz kalmadı. Bugünkü kazancım Gazze için diyen esnaf, Cuma günü elde ettikleri kazançlarını Gazze'ye bağışlayacak.
Bugünkü kazancım Gazze için sloganıyla düzenlenen etkinlik Esenler Kaymakamlığı, Esenler Belediyesi ve AFAD'ın desteğiyle gerçekleşti. Çadırda satılan tüm ürünler maliyetine satıldı. Elde edilen tüm gelirse Gazze halkına bağışlanıyor.
Giyimkent olarak bir outlet çadırımız var. Bu çadırımızdaki e, ihracatçı firmalarının stoklarını eritmek amacıyla kurmuştuk. Daimi bir çadır haline getirdik. Bir yıldır devam ediyor. Buradaki bütün firmalarımız bugün kazançlarının hepsini Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize e, AFAD kanalıyla e, göndereceğiz.
Etkinlik alanı Türk ve Filistin bayraklarıyla donatıldı. Özgür Filistin yazılı önlüklerle satış yapan esnaf ve alışverişe gelen vatandaşlar dayanışmanın en güçlü örneklerini sergiledi.
Vatandaşlardan çok olumlu bir dönüş alıyoruz. Yani karınca kararınca elimizden gelen bu, gönül daha fazlasını yapmak istiyor ancak tabii ki elimizden gelen bu, bir nebze olsun oradaki kardeşlerimize faydalı olmak istiyoruz. İnşallah yerini bulur.
Şu anda ben duyduğumda tüylerim tiken tiken oldu. Geç kaldık aslında. Gazze'deki kardeşlerimize bu yardımı yapmak için gerçekten geç kaldık. Onlarla beraberiz. İnşallah sonu iyi olur yani bu.
Ya bence çok güzel bir şey. Gazze için yapabileceğimiz en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bakalım inşallah daha çok kazanırız, daha çok yardımda bulunuruz.
Esnaftan vatandaşa herkesin tek yürek olduğu kampanyada amaç alışveriş değil, Gazze'ye umut olmak.
Gönderilmesi olumlu bir şey. Zaten e, Peygamberimiz dediği gibi gücümüz yetiyorsa gücümüzle, gücümüz yetmiyorsa dilimize, dilimiz yetmiyorsa bu. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Yani inşallah Allah onların yardımcısı olsun. Biz de elimizden gelen bir şeyler varsa onu yapmaya çalışıyoruz.
Yani üzücü bir durum aslında ama buradaki kazançların hepsi Gazze'ye gitmesi için çok mutlu oluruz yani.
Çok mutluyum, çok iyi. Herkese tavsiye ederim, bütün esnaf arkadaşlarıma. Bugün yardım yapmamız yani insani olarak görevimiz. Yapmamız gerekiyor. Bu
Ayrıca kampanya sadece indirim çadırıyla da sınırlı kalmadı. İlçe genelindeki yüzlerce esnaf cuma günü elde ettiği kazancını Gazze'deki masumlara gönderecek.
Evet.